Evet, merhabalar. Güzel bir sözel mantık yayını yapalım. Sınavlara yaklaşıyoruz. dgs, kpss, ales olsun. Güzel bir sözel mantık soru çözümü yapalım. Neye dikkat etmemiz gerekiyor buralarda, onları da göstermiş olalım bir taraftan. Şimdi daha gelen kimsemiz yok herhalde. Biz kendi başımıza başlayalım şimdilik. Zaten kanalımız daha yeni. Ufak ufak genişlemeyi düşünüyoruz, planlıyoruz, umuyoruz. Bakalım. Şimdi ufaktan başlar isek. Önce şöyle bir sorumuza göz atalım. Nasıl bir sorumuz var? Ne sorulmuş bize? Ona bir göz atmış olalım. Ondan sonra devam edeceğiz. Ahmet, Burcu, Cem, Deniz, Emre adlı öğrenciler belli bir sırada diyor kantinden portakal suyu vesaire almışlar. Satın alma sıralarının aldıkları meyve suyu çeşitlerine ilişkin kimi bilgiler verilmiştir diyor. Daha sonra şimdi ben bunu buraya kadar geldikten sonra hemen düşünmem gereken şey şu. Bir tablo mu oluşturmam lazım? Nasıl gitmem gerekiyor? Yani burada mesela benim kişilerim var. 5 kişi. Sonra burada neler var? Meyve suları var. Bir de ne var? Satın alma sıraları var. Bakın bu da bir değişkendi, sıra. Sıranın olduğu, sıra değişken olarak olduğu her yerde sırayı şöyle yukarıdan aşağı olarak yazarsanız hem anlaması hem de oturtması kolay olur. Kalan iki şey de her bir sırada birer tane alınıyorsa yan yana koyabilirsiniz. Şöyle yani 5'e 2'lik bir tablo oluşturursam eğer 2, 3, 4 ve 5. Şöyle ikiye ayırdım. Daha sonra buraya kişiler diyeceğim. Buraya da ne diyeceğim? Meyve suları olsun. Meyve suları. Şimdi hızlıca kalemi değiştirdim. Devam ediyorum. Okumaya başladım şimdi. Tablomu kurdum. Burada tamam. Aşağı indim. Her bir öğrenci sadece bir çeşit meyve suyu almış. Aynı meyve suyundan en fazla 2 tane satılmıştır diyor. O zaman şimdi meyve suları hemen yazalım. Onları da kısaltıyorum. Nar suyu olsun. Portakal suyu, vişne suyu. Bunların böyle yana da şöyle hızlıca not alarak kaçar tane olduklarını yazabilirsiniz. Görme adına daha kolay olur.
Aynı meyve suyundan en fazla 2 tane. Vişne tek kişi var. Şu vişneye 1 yazdım. O zaman en fazla da 2 ise 2 2 düşüyor. Çünkü 5 kişi almış. Sayıları yazdık. Çok güzel. Bunları kullandıkça eleyeceğiz. Şunların hepsini ne yaptım? Kullanmış oldum. Devam ettim. Burcu, Deniz ve Ahmet'ten önce. Burcu ve Deniz Ahmet'ten önce almışlar. Bu da tamam. Emre meyve suyunu ikinci sırada satın almıştır. Emre, ikinci kişi Emre meyve suyunu ikinci sırada satın almış. Bunu da kullandım. Şimdi şunu kullanmadım daha. Buna bir yuvarlak koydum. Cem meyve suyunu Ahmet'ten sonra. Şimdi bakın bu iki kişi Ahmet'ten önce almış. Bu da Ahmet'ten sonra aldığına göre geldim buraya. Zaten 4 tane yer kalmış. İki kişi Ahmet'ten önce almışsa Ahmet en az 4. sıradadır. 5 bile olabilir. Ama Cem de Ahmet'ten sonra almışsa ne olur? Bu kesin olarak Cem, bu da kesin olarak Ahmet olmuş oldu. Bunları bu şekilde oturtmuş olduk. 4. sıradaki kişi portakal suyu almış. Şimdi portakalı buna koydum. Burada 1 kaldı. Sonra ne diyor? İkinci ve üçüncü sıradaki kişiler aynı çeşit meyve suyu almış. 2 ve 3 aynı çeşitse bakıyorum buna portakaldan 1, vişneden 1 kalmış, nardan 2 kalmış. O zaman kesin olarak bu ikisi de nardır. Bunları da yazdım. O zaman bakın kesin olmayan yerler var. Bunları da ihtimal olarak ikisini aynı anda yazacağım ki soruyu okurken anlayabileyim. Diyeceğim ki bu muydu, bu muydu? Hemen bakıyorum. Ne kaldı buraya? A'yı koydum. Burcu'yu kullanmadık ve de Deniz'i kullanmadık. B veya D olabilir diyorum. Burcu veya Deniz olabilir diyorum. Şey konusunda da, meşrubat konusunda da ne diyorum? Portakal veya vişne, portakal veya vişne yazdım. Bunları bu şekilde yazmanız sizin daha kolay şekilde algılamanızı sağlar. Soruya geldim. Bu soruyu niçin çözüyorum? Bu soruyu da buradaki kurduğumuz mantığın doğruluğunu anlamak adına. Bütün hepsini çözmüyorum. Uzun uzun. Onu sizler çözersiniz zaten. Bu bir 2021 sorusu. 2021 dgs sorusu. Onları siz kendiniz kontrol eder, diğerlerini yaparsınız. Zaten ana mesele, meselenin %90 bunu kurmak zaten. Kalanları zaten tak diye buradan bakıp yerine koyacağız. Şimdi diyor ki Burcu'nun portakal suyu satın aldığı biliniyor ise Burcu nerede? Portakal suyu satın almış. Burcu nerede? Bakın. Burcu portakal suyu. Şimdi Burcu 1 ve 3'te olabilir. 3. sırada olursa nar almak zorunda olduğu için portakal alabilmesi için kesin olarak Burcu'nun 1'de olması lazım. 1'deyken portakal almışsa Burcu'yu buraya koydum. Buraya Deniz kalır. Portakalı buraya koydum. Buraya ne kaldı? Vişne kaldı. Bunlar artık her şey yerli yerine oturmuş oldu. Aşağıdaki soruyu da okuyorum. Diyor ki Burcu'nun portakal suyu satın aldığı biliniyorsa aşağıdakilerin hangisi doğrudur? Birinci sıradaki öğrenci nar suyu satın almıştır. Birinci sıradaki nar suyu değil portakal aldı. Yanlış. Üçüncü sıradaki öğrenci portakal suyu satın almıştır. Üçüncü sırada nar almış. Yanlış. Beşinci sıradaki öğrenci vişne suyu satın almıştır. Evet. Beşinci sıra vişne suyu aldı. Doğru. Yine devam ediyorum kontrol amaçlı. Deniz vişne suyu satın almıştır. Deniz burada hayır. Deniz nar satın almış. Cem portakal satın almıştır. Cem Portakal suyu satın almıştır diyor. Evet, Cem portakal suyu satın almış diyorsa bir yerde hata mı yaptık acaba? Cem portakal suyu satın almıştır diyor. 4'e Cem dedik. Bir dakika. Pardon, şunların yeri yanlış. Pardon. Hemen sorumuzu düzeltelim. Bakın şunların yeri yanlış. Ne diyordu? Cem Ahmet'ten sonra diyor satın almış. Demek ki bu Ahmet, bu Cem olacak. O zaman Cem de ne satın almış oluyor? Cem portakal suyu değil de vişne satın almış oluyor. Bu da yanlış. Yani iki tane şık olmaması lazım. İki şık varsa burada demek ki problemimiz vardır. Kendiniz de yine kontrol ederken bir soruyu çözdünüz ya da böyle kesinli sorulara, doğrulu yanlışlı sorulara geldiğinizde iki şık falan çıkıyorsa bir yerde ya da hiçbir şık bulamıyorsanız, hepsi yanlış çıkıyorsa vesaire, demek ki kurduğunuz sistemde bir hata vardır deyip tekrar başa dönmeniz gerekiyor. Cevabımızı da bu şekilde bulmuş olduk. Şimdi bir başka soruya geçelim. Bir oryantiring yarışmasına katılan Yelda ve Zeynep'e ormanda A, B, C, D, F, G harfleriyle kodlanmış ağaçların bulunduğu iki harita verilmiş. Bu kişilerin haritalarındaki işaretli ağaçları bulma sıralarına ilişkin kimi bilgiler diyor şu şekildeymiş. Nasılmış? Bir bakalım. Bilgilerimiz nasılmış? Yelda ve Zeynep'in yalnızca 3. ve 6. sıradaki ağaçlar vesaire vesaire. Öncelikle dedik ki buraya gelmeden önce tablomu nasıl bir tablo oluşturacağımı anlamam lazım benim. Tablonun nasıl bir şey olacağını anlamam gerekiyor. O yüzden bakın 7 tane ağaç varsa, bunları da ağaçların sıraları varsa ne yapacağım? Şöyle koyacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Yelda ve Zeynep'i de şuralara koyabilirim. Yelda, Zeynep dedim. O zaman 7'ye 2'lik bir tablo benim işimi görür. Şöyle bir tablo oluşturup onları da ben sırayla koyabilirim. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Şuradan tam ortadan ayırdım. Tamam. Şimdilik geldik. Yelda ve Zeynep'in yalnızca 3. ve 6. sıralardaki ağaçları aynıdır. 3 aynıymış, 6 aynıymış. Bunları yazdık. Her iki kişi de C ile E, A ile G ağaçlarını arda arda bulmuş diyor. Yine tam bir şeye erişmedim. Sadece C'den sonra A ya da C'den önce A. Yani bunlar yan yana ama E yukarıda gelebilir. Arda arda diyor sadece. C daha önce demiyor. A, G, G, A da olabilir. Ya da şuna şöyle yazalım. Kafamız karışmasın. E, C, C, E. İkisinden biri. Ama arda arda bu şekilde gelecek. Bunları tamam kullandığımızı varsaydık. Yeldan ilk sırada bulduğu ağacı Zeynep son sırada bulmuş. Ama ne olduğunu bilmediğim için ben ona geçici olarak X diyebilirsiniz. Nokta koyabilirsiniz. Aynı olduğunu göstermek adına ben bunları koydum. Bunlar birbirinin aynısı demek oluyor.
Yelda ikinci sırada bulduğu D ağacını Zeynep dördüncü sırada bulmuştur. Geldim buraya D'yi yazdım. Buraya D'yi yazmış oldum. Sonra geldim son mesele, artık bir şeyleri açığa çıkarması lazım. Çünkü çok fazla bilinmeyen var şu an. Zeynep F ağacının hemen ardından C ağacını bulmuş. Şimdi F'den sonra C, bakın burada zaten C ile alakalı bir kıstas vardı. F'yi de eklediyse ben artık burada bir şeyleri kesinleştirebilirim. F'den sonra C gelmiş Zeynep için ya da önce Yelda için yapalım. Sol taraf Yelda'nın olsun, sağ taraf Zeynep gibi düşünelim. Yelda ne yapmış bakın. C ağacından hemen sonra F'yi. C'den sonra F'yi bulmuş ve C ile E'nin de ard arda olması gerekiyorsa mecburen E yukarı gelecek. E, C, F üçlüsü olacak. Bunun Yelda'da böyle bir üçlü olması lazım ard arda. Zeynep'te de yine bu sefer F, C, E üçlüsünün olması lazım. Yine bakın bu C ile E'nin yan yana gelmesi için, ard arda gelmesi için. Hangisinin yukarıda olduğunu söylemiyor ama ard arda olması gerekiyor bunlar. Şimdi geldim. Şimdi bu üçlü Yelda'da ben herhangi bir yere koyabileceğim için buna şu an karışmıyorum. Ama şurada bakın şunun koyacağım yerini ben bulabilirim. Niye? Bu D tam ortada olduğu için ya 5, 6, 7'de ya 1, 2, 3'e gelecek Zeynep için. Ben buraya koyarsam F, C diye koyarsam ne olur? X, E olur. Buraya E'yi koyamam ama. Buradaki E nerede? E, C, F üçlüsünde böyle bir üçlü burada yapamıyorum. O zaman buraya değil de kesin olarak yukarı gelecek. Buradaki F, C, E kesin olarak buraya geleceğine emin oldum. İki yer vardı. Aşağı gelmez, yukarı gelir. F, C, E'yi koymuş oldum. Buraya E'yi koyduysam buraya ne gelecek? Buraya da E gelecek. Buraya E geldi. C, F'yi de mecburen koymuş oldum. Demek ki bunları bakın kullanmış olduk. Şimdi daha sonra bunları kullandık. Şuraya geldi mesela. AG ve GA meselelerine geldi. Bunları da ne yapacağım haliyle burada x'lerin olduğu yere koyamayacağıma göre şu ikililere koymak durumundayım. Ve bunların eşit olması için de ne olması lazım? Buraya A buraya G geldiyse buraya da tam tersi G'ye A olması lazım. Ya da buraya G buraya A geldiyse buraya A buraya G gelecek. Yani tam tersi olacak biri. Bunlar eşit olacak şekilde böyle bir ikilem olması gerekiyor. Şimdi geldim. Bunları da böyle koyduktan sonra x yerine gelebilecek sayıyı da artık biliyorum. Çünkü hepsini kullandım, kullanmadım, sadece B kaldı. B'yi de x'i kaldırıp B'yi de yerine koydum. Getirdim, B'yi de burada yerine yazdım. Her şey belli, sadece Zeynep için 5. 6. sıradaki A mı G mi olduğu belli değil. Yelda için de 6 ve 7'nin A mı G mi olduğu belli değil. Bunları böylece söylemiş olduk. Şimdi ne yapacağız? Şöyle gelelim. Aşağıdakini de kontrol edeceğiz. Ona da şöyle bir bakalım. Tekrar şuradaki soruyu kontrol edelim. Bu gerçekten burayı sağlıyor mu? Ona bir ne yapacağız? Kesinleştirmiş olalım.
Şimdi B diyor ki Zeynep hangileri ard arda? B ve D. Zeynep'e geldim. B ve D ard arda değil. B daha burada, D burada. Yanlış. E ve F ard arda mı? E burada. F yukarıda, arada C var. Yanlış. F, G ard arda mı? F burada, G buralarda. Yanlış. A ve C ard arda mı? A burada, ikisinden bir C yukarıda. Yanlış. Ne demiş bakın? D ve E demiş. D ve aynen 3 ve 4'te yan yana olduğu için bakın cevabımız Edirne şıkkı olmuş oldu. Demek bu şekilde ne yaptık? Garantilemiş olduk. Çünkü sadece bir tane şık açık şekilde, kalanları da siz yine tamamlayabilirsiniz. Bu da bir 2021 sorusu diyoruz. Şimdi aşağı indiğim bir soru daha çözelim. Kübra, Leyla, Mine, Neşe, Olcay adlı kişilerin evlerinin balkonlarında biber, çilek, domates türünde bitkiler yetişecek. Kişiler yetiştirdiği bitkiler için kimi bilgiler verilmiş. Şimdi şöyle bir şey var burada. Burada tablo yapmamıza gerek yok. Ya nasıl gerek yok? Birebirlik bir tablo yapabilirsiniz tablo şeklinde ya da hiç uğraşmazsınız tabloyla. Şimdi kişileri şöyle K, L, M, N şeklinde yazdınız. Şu hafif böyle bir tane birer tane çizgi çekin. Yanına mesela bitkileri yazın. Mesela biber ve domatesi B virgül D şeklinde yazabilirsiniz. Çok kolayca anlarsınız. Bir problem yok. Bunları bu şekilde yazabilirsiniz. Ya da şöyle bir ikili tabloda oluşturabilirsiniz. Size kalmış. Oluşturmadan da olur, oluşturarak da olur vesaire. Bunları oluşturduk. Geldim. Ne diyor? Kişilerin biri sadece bir, diğerleri birbirinden farklı ikişer tür bitki yetiştirmiştir. Şimdi ilk çıkarımımızı yapacağız. 4 kişi, 5 kişi var. Bir tane 1 artı 4 kişi de ikişer tane bitki yetiştirmiş. Toplam 9 tane bitki var. 9 tane bitki yetiştirilmiş. Burada diyor ki hemen şurada koyuyorum, sayılarını yazacağım. Biber, domates, çilek. Daha şöyle çileği de sola yazalım ki alfabetik sıraya göre giderseniz karıştırmazsınız. Daha kolay olur. Her soruda zaten belli ki bakın alfabetik sıraya göre gidiyor. Bu şekilde yazarsınız. Baş harflerini çok kolay kullanabilirsiniz ve karıştırmazsınız. 3 kişi biber, 3 kişi domates. Şimdi burada 3, burada 3 kişi varsa çileğe de ne kaldı? Toplam 9 tane bitkiydi. 3 tane de oraya kalmış oldu. 3'ü de yazdım. Her birinden 3'er tane. Buradan ne yapacağız? Aşağı ineceğiz. Bunu aldım, tamam. 3 kişi biber, 3 kişi domates, bunu da aldım. Leyla Olcay'ın yetiştirdiği bitki diğerlerinden bitkilerinden biri çilekmiş. Leyla ve Olcay. Çilek yazdım, çilek yazdım. Çilek gitti, 1 kaldı. Kübra ve Neşe biber türünde bitki yetiştirmemiştir. Kübra ve Neşe. Zaten biber 3 taneydi. Kübra Neşe yetiştirmemişse kalan herkesin biber yetiştirmesi lazım. Biber, biber, biber.
Bu da tamam. Biberler de bitti. Son olarak bakın şu ikisi tamamlandı. İki tane tamamlanan var. Domatesde 3 tane var. Artık bakın bunlardan hariç bana söylemediği şeylerin çıkarımını yapıyorum. 3 tane domatesimiz var. Bunlar da doldu. Şunlar artık ikişer taneydi en fazla. Bunlar bitti. Doldurduk bunları. Demek ki bu 3 tane domatesi de mecburen ben kalanlara da atacağım. Domatesin birini buraya, birini buraya, birini buraya koydum. Domatesleri de bitirdim. Son olarak çileği nereye koyacağıma da ne yapacağım? Opsiyonel diyeceğim. Çünkü ikisinden birinde olacak. Bir tanesi de birer tane yetiştirmiş olacak ama hangisi olduğu belli değil. Çilek ya buradadır ya burada. Bunu da anlamak için ne yapacaksınız? Opsiyonel olduğunu göstermek için şöyle bir işaret koymanızda fayda var. Birinden biri manasında. Çilek koyarsınız bunda olmak zorundadır gibi düşünebilirsiniz soruları çözerken. Opsiyonel manasında ne yaptım? Bunları da böyle yuvarlak içine aldım. Diyor ki hangisi kesin olarak yanlıştır? Bir doğrulama sorusu da bakın geldik burada çözeceğiz. Burada doğrulama sorusu çözmüş oluyoruz. Hangisi demiş kesin olarak yanlıştır? Kübra çilek yetiştirmiştir. Kübra'da çilek olabilir. Kesin olarak yanlış değil. Mine biber yetiştirmiştir. Mine'de zaten biber var. Kesin olarak doğru. Mine çilek yetiştirmiştir. Bakın çilek yok. Biber ve domates var. Yanlış. Kesin olarak yanlış. Neşe çilek yetiştirmiştir. Neşe'de çilek olabilir. Doğru. Neşe domates yetiştirmiştir. Evet, bu da kesin olarak doğru. Bu da doğru. Bakın cevabımız C şıkkı olmuş oldu. Evet, bu şekilde güzel 3 tane soru çözmüş olduk. Birbirinden güzel sorular çözdük. Tablolarımızı çok rahat şekilde tablolarımızı oluşturduk. Bu şekilde aşağıda açıklamalar kısmında da 4,5 saat boyunca size çok fazla sözel mantık sorusu çözdüm. Bütün çeşitleri incelemiş olduk. Ona kursumuza, burada kursumuzu incelemenizde fayda var. Önemli bir kurs, aşağıda linki var. O kursa tıklayarak 4,5 saat boyunca sözel mantık anlattık ve böyle parça parça 5'er dakika 6'şer dakika her birini anlatmış olduk. Bu şekilde bunları hem çözmeye çalışır hem de benden dinlerseniz sözel mantık konusunda herhangi bir probleminiz kalmayacaktır arkadaşlar. Burada da bitirmiş olalım.